Hazırsanız videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben kendim oluşturduğum, aynı şekilde kendim kullandığım çok güzel bir program. T Y T için aslında yapılmış bir program ama İngilizceyi de dahil edebilirsiniz buna. Şöyle iki yüz soru çöz diye bir not düşüyorsunuz arkadaşlar hedefler bölümüne. Soru bölümünü yapıyorsunuz. Çözebildiğiniz kadar. Gün sonunda da hesaplıyorsunuz. Bakalım hedefiniz tutmuş mu? Toplamda iki yüz soru çözebilmiş misiniz? Ben kendim bunu denedim, gayet hoşuma gitti. Çünkü soru çözmek, yani sınavın bizden istediği aslında soru çözme yeteneklerimizi de geliştirmek. Bunu devamlı bir şekilde, motivasyonlu bir şekilde yapabilmek için, e, yaklaşık aynen yirmi bir günlük bir program. Mesela iki yüz yirmi soru çöz yazıyorsunuz, yüz elli soru çözüyorsunuz. Kendinizi kötü hissediyorsunuz. Neden? Hedefiniz tutmadı çünkü. Aynı zamanda okuduğunuz kitapları yazabileceğiniz bir bölüm de var. Ve program bittikten sonra yirmi bir gün içerisinde kaç tane soru çözdüğünüzün özeti, işte Türkçeden mesela beş yüz soru çözdünüz gibi yazabiliyorsunuz. Bunu da notunu tutabiliyorsunuz. Kullanmanızı öneririm. Bunun P D F'ini Word dosyasını yine aşağıya koyacağım videonun altına. Güzel bir program, ben memnunum açıkçası bundan. İkinci olarak Study Timetable programı, belki de hani herkesin bildiği fakat yapmakta zorlandığı bir program. Saatli olarak çalışmak zorundasınız bu programda. Yani sekiz ile dokuz arası diyorsunuz, şuraya not düşüyorsunuz. Bütün gün, bütün hafta bu sekiz ile dokuz arasında matematik çalışmak zorundasınız. İşte dokuz ile on arasında İngilizce çalışmak zorundasınız. on ile on bir Türkçe gibi devam ediyor. Bu programın özel düz-, ve güzel yanı da şu ki düzenli çalışmak zorundasınız arkadaşlar. Ve şunu hatırlatayım, yani evet bazı insanlar hiç çalışmadan da başarılı olabiliyor ama yani düzenli çalışmak başarıyı az da olsa çok da olsa getiriyor. Ben kendimden bunu örnek verebiliyorum. Buraya to do list yapacaklarınızı yazabilirsiniz. Bu da güzel bir çalışma programı. Bunu da paylaşacağım yine videonun altında. Bunu da kullanmanızı öneririm. Ve üçüncü olarak deneme analizi yapmak için bir program. Bir program da değil aslında, bir analiz tablosu. Kelime bilgisinden, dil bilgisinden kaç tane doğru yaptınız? Denemeyi kaç dakikada bitirdiniz? Bunu not alıp hem siz göreceksiniz hem de arkadaşlar bana yollayabilirsiniz. Merak edenler için Hacettepeli arkadaşlarıma neler yaptıklarını, hangi kaynakları kullandıklarını sordum. Kendileri gayet iyi sıralamalarla, iyi netlerle gelmişler. dört bin dokuz yüz dokuz var, altı bin dokuz yüz var. Gördüğünüz gibi birçok farklı net aralığında insanlar var.
on birinci sınıfta genel olarak başlamışlar. Fakat on ikinci sınıfta başlayan ya da eşit ağırlıktan, sayısaldan mezuna kalıp herhalde, e, bir yıl hazırlanıp dilden giren arkadaşlarımız olmuş yine. Kesinlikle herkesin T Y T'si iyi kötü belirli bir seviyede arkadaşlar. Yani tek dille belirli bir sıralamaya gelemiyorsunuz. Dil maalesef düşündüğünüz kadar etki etmiyor. Yani bir on beş matematik yapan kişi dili iyi olan bir kişiden daha fazla sıralama yapıyor. Ve maalesef matematik, fen gibi şeyler daha da etki ediyor arkadaşlar. Zaten İngilizceyi birçok dilci yapabiliyor. Bu yüzden, e, bu alanlarda gafil avlanıyoruz. Ona yapacak bir diyecek bir şeyimiz yok maalesef. Şimdi bu arkadaşlarım en çok Test Attack, Test Master, ikisi de aynı kitap bu arada. Bu kitapları kullanmışlar. Ben de kendim kullandım zaten. Read at Work bir ikiyi kullanan yine var iki kişi. Privilege Grade on ikiyi kullanan var. Kelime çalışmaları kitabını, Moda Dil'in kitabını kullanan var. Özgün denemeler kullanan birçok arkadaşım var. Çıkmış soruları neredeyse herkes çözmüş zaten. Moda Dil'in tüm kitaplarını önermişler. Y D S yayın kaynaklarını önermişler bakın. Akın Dili önermişler. Dershane kaynaklarını kullanmış biri, aynı şekilde Y D S Publishing'den herhangi bir kaynak demiş arkadaşımız. Moda Dil'in yirmili denemesini kullanan olmuş yine. Kendilerinin netleri de şunlar. yetmiş yapan, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı yapan var. Gördüğünüz gibi gayet iyi netler. yetmiş sekiz yapan iki kişi, yetmiş dokuz yapan iki kişi var. Yani öyle kolay kolay arkadaşlar girilmiyor iyi okullara. Yani Boğaziçi'ne gitseniz herkes yetmiş sekiz yetmiş dokuz yapmıştır. Ya da yetmiş yapan arkadaşlar gerçekten iyi matematik, iyi fen yapmıştır. Bir yerden bir yerden kazanıyorken bir yerden kaybetmek durumundasınız. Baktığım kadarıyla yani pek bir çalışma yapmadıklarını söylüyordu benim dilci arkadaşlarım. Fakat gördüğünüz gibi çalışma yapanlar da var. Deftere kağıda not alan üç kişi var. E, Flashcard kullanan iki kişi var. Okurken önüne çıkanları bakıp ama not almayan dört kişi var. Farklı şeyler yaparak yine farklı şekilde başarılı olabiliyorsunuz. Bu arkadaşlarımızın yarısı dershaneye gitmiş. Bir kişi özel ders almış. Diğerleri de benim en çok önerdiğim şekilde, yani test kitabını almış önüne, YouTube'u açmış, rahat rahat çalışmış. Tabi dershaneye giden arkadaşlar belki dört bin yapmış, belki beş bin yapmış, belki üç bin yapmış. Orası değişebiliyor ama hem maddi olarak hem manevi olarak, e, evde çalışmanız daha rahat, daha iyidir. Tavsiye bölümünde ben şunu gözler önüne sermeye çalıştım. Arkadaşlarım da zaten ona göre doldurmuşlar. Hep yüzde elli yüzde elli çıkıyor ya da yüzde otuz yüzde otuz gördüğünüz gibi. Yani dershaneye gidenler de var, gitmeyenler de var. Yani kazanmak için dershaneye gitmek zorunlu değil. İşte kelime ezberi için bütün gün kelime ezberlemek Bunun için sayfalar dolusu yazı yazmak zorunda değilsiniz. Ya da birçok kaynak kullanmak zorunda değilsiniz. Az kaynak kullanıp kazananlar da var. Sadece İngilizce yapmasanız bile diğer bölümleri yapıp iyi bir şeyler yapabiliyorsunuz aynı şekilde. Bu size kalmış dediğim gibi. Bu da böyle farklı bir tavsiye videosu olsun istedim. Umarım yararlı olmuştur. Siz de bir gün tecrübenizi paylaşırken Boğaziçi'nde, Hacettepe'de, İstanbul Üniversitesi'nde, Ankara Üniversitesi'nde görmeyi çok isterim arkadaşlar. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.